Tanım: bir tam sayının kendisiyle kaç defa çarpılacağını gösteren sayıya o tam sayının kuvveti denir. O halde iki üzeri üç ifadesinde üçe kuvvetlenilecektir. Kuvvet ifadesi üç olduğundan dolayı tabandaki sayıyı üç defa ne yapmamız lazım arkadaşlar? Çarpmamız gerekiyor. O halde iki ile iki ifadesinin çarpımı dört, dört ile iki ifadesinin çarpımı ne eşittir? sekiz değerine eşittir. Sevgili öğrenciler, burada önemli bir kuralımız var. Kuralımız, pozitif bir tam sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Bunu örneklerle pekiştirelim. Sevgili öğrenciler, artı ikinin birinci kuvveti daima artı ikiye eşittir. Artı ikinin ikinci kuvveti ise tabandaki sayının kuvvet kadar çarpılması, yani artı ikinin iki defa yan yana çarpılması demektir. O halde artı ile artının çarpımı artı olacaktır. iki ile ikinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artı dört ifadesine eşittir. Üçüncü örneğimizde ise artı ikinin üçüncü kuvveti alınmıştır. Bu durumda tabandaki sayı üç defa ne yapılacaktır? Çarpılacaktır. O halde artı iki, artı iki, artı iki sayıların çarpımı artı sekiz sayısına eşit olur. Artı ikinin dördüncü kuvvetinde ise tabanda artı iki olduğu için artı ikinin dört defa yan yana çarpılması demektir. O halde artı ikinin dört defa yan yana çarpılması artı on altı ifadesine eşit olacaktır. Beşinci sorumuzda ise arkadaşlar artı beşin üçüncü kuvveti alınmıştır. O halde kuvvet üç olduğundan dolayı tabandaki sayı üç defa çarpılacaktır. O halde artı beş çarpı artı beş çarpı artı beş olur. Bu da artı yüz yirmi beş ifadesine eşittir. İkinci kuralımız, negatif bir tam sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise negatif bir tam sayıdır. O halde örnek. Birinci örnekte kuvvet tek, tabandaki sayı negatif olduğundan dolayı eksi ikinin bir defa yazılması demektir ki bu da eksi iki ifadesine eşittir. İkinci soruda bakınız, eksi ikinin ikinci kuvveti alınmıştır. Yani tabandaki sayı negatif bir sayı, kuvvet sayı nedir arkadaşlar? Çift bir sayıdır. O halde negatif bir tam sayının çift kuvveti alındığı zaman sonuç daima pozitif çıkıyor idi. O halde eksi ikiyi iki defa yan yana çarpacak olur isek, eksi iki ile eksi ikinin çarpımı daima ne eşittir? Artı dört ifadesine eşittir. Üçüncü sorumuzda ise eksi ikinin üçüncü kuvveti alınmıştır. Sevgili öğrenciler bakınız, burada eksi ikinin üçüncü kuvveti alınırken kuvvet tektir. O halde sonuç mutlaka eksi olmalı. Eksi ikinin üç defa çarpılması ise nedir? Eksi sekiz ifadesine eşittir.
Dördüncü sorumuzda eksi ikinin dördüncü kuvveti alınmış. Yani çift kuvveti alınmış. Bu durumda kuvvet çift olduğundan dolayı sonuç mutlaka artı olmalı. O halde eksi ikinin dört defa çarpımı nedir arkadaşlar? Artı on altı ifadesine eşittir. Beşinci sorumuzda eksi üçün karesi alınmış. Bu durumda kuvvet çift olduğundan dolayı, yani iki olduğundan dolayı mutlaka sonuç artı olmalı. O halde eksi üçün iki defa yan yana çarpımı ise nedir arkadaşlar? Artı dokuz ifadesine eşittir. Son örneğimizde ise eksi dördün üçüncü kuvveti alınmış. Kuvvet tek olduğundan dolayı ve taban negatif ise sonuç mutlaka eksi olmalı. O halde eksi dördün üç defa yan yana çarpılması eksi altmış dört ifadesine eşittir. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. N bir tam sayı olmak üzere birincisi a üzeri iki n artı bir sıfırdan büyük ise a sıfırdan büyüktür. Yani bir sayının tek kuvveti pozitif ise sayı pozitiftir. İkincisi a üzeri iki n artı bir sıfırdan küçük ise a sıfırdan küçüktür. Yani bir sayının tek kuvveti negatif ise sayı negatiftir. Üçüncüsü a üzeri iki n sıfırdan büyük ise a negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Sonuç daima ne olacaktır arkadaşlar? Sıfırdan büyük olacaktır. Örnek A, B ve C tam sayılar olmak üzere A kare çarpı B ifadesi sıfırdan küçük, B çarpı C ifadesi sıfırdan büyük ve A çarpı C ifadesi sıfırdan küçük ise A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, kuvveti çift olan sayılar daima pozitiftir. O halde burada A kare ifadesi daima artı işaretlidir. Artı işaretli bir ifadeyi neyle çarparsam sıfırdan küçük olur? Tabii ki eksi işaretli bir ifadeyle. O halde B değeri eksi olmalıdır. B'nin eksi olması demek B seçeneğinin elenmesi demektir. Sevgili öğrenciler, B gördüğümüz yere eksi yazacak olursak eksiyi neyle çarpayım ki sıfırdan büyük olsun? Bu durumda C ne olur? Eksi işaretli olur. C'nin eksi olmadığı şık C'dir. O da elendi bakın. Geriye iki tane şık kaldı. Devam edelim soruya. C yerine eksi yazacak olursak C ifadesi A ile çarpılmış. Sıfırdan küçük elde edilmiş. Bu durumda A ne olmalıdır? Artı işaretli olmalıdır. O halde A seçeneği de elenince doğru cevap ne olur arkadaşlar? D seçeneği olacaktır.
Şimdi de aynı soruyu ikinci yoldan çözelim. Sevgili öğrenciler, kuvveti çift olan sayıları verilen ifadelerde sileriz. Yani A kare ifadesini buradan sileriz. Bu durumda ne olacaktır? B daima sıfırdan küçük olacaktır. Yani B ifadesi burada ne olur arkadaşlar? Eksi işaretli olur. O halde burada B gördüğüm yere eksi yazacak olursam C ifadesiyle çarpılmış sıfırdan büyük elde edilmiş. O halde C ne olmalı? Eksi işaretli olmalı. C'nin eksi olduğu bir yerde bakınız. A ile çarpıldığı takdirde sıfırdan küçük elde edilmiş. Bu durumda A ne olacaktır? Artı işaretli bir ifade olmalıdır. O halde A'nın işareti artı, B'nin işareti eksi, C'nin işareti eksi olmalı. Bunu sağlayan şık nerede? D seçeneğindedir. Örnek A, B, C birer tam sayı olmak üzere A üssü dört çarpı B üssü üç sıfırdan büyük, B üssü beş çarpı C üssü üç sıfırdan küçük, C üssü iki çarpı A üzeri beş sıfırdan büyük ise A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda kuvveti çift olan sayılar silinir. Diğer taraftan kuvveti tek olan sayıların ise kuvvetleri silinir. O halde kuvveti çift olan sayılar A üzeri dört ve C üzeri ikidir. Kalan ifade ise arkadaşlar tek kuvvetler silinecektir. Bu durumda ifadeler şu hale gelecektir. B ifadesi sıfırdan büyük. B çarpı C ifadesi sıfırdan küçük. Son olarak A ifadesi sıfırdan büyük olacaktır. Bakınız bu durumda B ve A'nın işaretleri ortaya çıktı. Demek ki B'nin işareti neymiş arkadaşlar? Artı. Burada ise A'nın işareti nedir? Yine artı olacaktır. Verilen ifade B çarpı C sıfırdan küçük ise B'nin işaretini az önce bulmuştuk. Neydi arkadaşlar? Artı ifadesine eşitti. Ben artıyı neyle çarpmalıyım ki sıfırdan küçük olsun? Tabii ki buradan C ifadesi ne çıkacak arkadaşlar? Eksi çıkmalıdır. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksidir. İfademiz sıfırdan küçük olacaktır. O halde A'nın işareti artı, B'nin işareti artı, C'nin işareti ise nedir? Eksidir. Bunu sağlayan şıkkımız ise A seçeneğinde vardır.